Geldim.
Eline sağlık.
Al bakalım, afiyet olsun.
Ya Cerrah'a haksızlık ettiğim için o kadar utandım ki. Her şeyi en ince ayrıntısına kadar biliyor, biliyor musun? Benim unuttuğum şeyleri o unutmamış.
Şanslı.
Hayır ne bileyim ona güvenmekte niye bu kadar zorlandım bilmiyorum. Yani aslında duygularında samimi olduğu o kadar belli ki gözlerinde görüyorum biliyor musun?
Çok normal değil mi? Yani yaşadığın travmadan sonra bir insana güvenmek, yeniden sevmek kolay şeyler mi bunlar?
Çok zor oldu inan. Ama ne kadar önemliymiş biliyor musun? Bir insanın hayatta tekrar birine güvenmesi, güvenebilmesi çok önemliymiş.
Ya.
Ben bir daha olmaz sanıyordum.
Tamer'le yaşadıklarınız artık geride kaldı. Hem sen demiyor musun çocuklara geçmişteki acıları bırakın, geleceğe umutla bakın diye?
Doğru. Ama artık o acıdan eser kalmadı biliyor musun?
Abla şuna da baksana. Onu atmayacak mısın?
Atmayayım Gözde. Atmayayım. Ki yaptığım hataları bir daha yap. Cerrah bütün yaralarımı sardı. Hepsini. Çok şükür o defterde kapandı gitti.
Ay vallahi keyfim yerine geldi.
Oh be!
Nihayet ya.
Nihayet.
Aferin benim arkadaşıma.